Ya bugün tava ile win alacağım ama bugün polisim. Cellat cellat olur gibi, cellat olur gibi, hop. Aga tavayla falan başlarsam çok güzel olur ama bana birazcık tava vermen lazım. Tava ver bana. Çıkartıp masaya vurdurtma kardeşim bak. Vallahi çıkartır masaya vuruveririm.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Vallahi buldum illa buldum ya. Buldum arkadaşlar. Ama yelek falan da bulayım, ondan sonra rush'ıma direkt doğru gideceğim. Old basına bakalım. <laughs> Lan arkanda. <laughs> Lan kör. Arkandayım, beni görmüyor musun? Lan gel buraya.
Ya ananı avradı, buradayım ben, görmüyor musun?
Yemin ederim senin gibi körü görmedim ben ya. Lan ha? Sonunda. Bekle, bu adam kör arkadaşlar. Topla para falan topladı, bu adama göz göz alalım ya. Öyle bakalım, sen bir takım arkadaşıyla geliyor gibi. Gel bakalım, gel gel. Bırakın gelsin, gel hele gel.
Elini indir, hareket yapma.
Ne diyorsun lan sen bana? Ne diyorsun lan? Hop. Dino gel gel, Dino Dino gel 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 gel. Dino nasıl gidiyor hayat Dino? Kişi gitmiyor. Şu
Yılanlar dünyanın en tehlikeli ve zehirli hayvanlar.
Ya kalkın yerinize yatın ya. Kalkın yerinize yatın ya. Yatacak yerini bulamadın güzel kardeşim ya. Gelmiş buraya yatmış arkadaşlar. Böyle iş olmaz olsun ya. Ver bakalım şu kaskı maskı her şeyini ver bana. Oğlum bir tane tava bulamadım koskoca maçta. Gel lan buraya, hop tut şunu. Oğlum kafana nasıl yemişsin o levi? Ver bakalım şunları.
Merhabalar.
Ananı satayım. Bomba attı. Kardeşim sen ne yapıyorsun orada? Gizli gizli bakıyordu. Bekle, ben bunu arkalayacağım. Hala beni orada sanıyor. <laughs> Aynen orada yok ha. Bak şöyle bir şey yapsak. Kardeşim bak, bana bombacı mülayim derler. Sana şöyle Hacı Bekir lokumu diyorlar bizimkiler. Ben geliyorum, ben geliyorum. Sessiz sessiz geliyorum ha. Ece'in geliyor, hazırlan kardeş. Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Lan sen kimsin lan? <laughs> Oğlum çok zevk alıyorum bunları böyle vurmaktan ya. Bekleyin, hala burada adamlar var arkadaşlar. O yüzden birazcık sakin olmamız gerekiyor. Bekleyin.
Ya bir değişiklik olsun, bıktık ya.
Lan ne yapıyorsun sen orada ya? Arkadaşlar ben şimdi bu adamı atlarsam tepedeki adam bak geldi, o da tam ondan bahsediyor. Harun. Kardeşim bak güzel kardeşim, beni vurma tamam mı? Sen o adam vur. Ha, vurdu vallahi vurdu. A V M'si var lan, onu almaya gelecek o.
O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Bizim operasyon müziğini açın lan. Lan hayırdır?
Baydoğan abi vurma abi.
Biliyordum böyle olacağını.
Önüne gelen zıplıyor ya.
Van abi.
Önüne gelen zıplıyor ya. Kaç abi kaç kaç kardeşim.
Gel alana gidelim.
Ben aslında burada yokum. Beni bırak tamam mı gözünü seveyim.
Sabahtan da
Şöyle şöyle trollersek arkadaşlar. Şöyle hop.
ne kaçta lan bu?
<laughs> Ben aslında yokum. Dur dur. Beni görmüyor abi. Çaktırma çaktırma trolledik. Hadi bakalım.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Ya biraderim sen nereden çıktın ya? <laughs> Ya ben bırakıyorum adam tekrar geliyor ya. Neyse benzin bitti kanka. Senin kaderinle benim kaderim bir herhalde ya. Senle benim ayrılmamı istemiyor oyun. Ama ben seni trolleyeceğim. Bak ot adama dönüştüm arkadaşlar. Şu yeşilliklere yatarsam bu beni göremez gibi. Ne diyorsunuz? Kardeşim beni bir sal be. Geliyorum. Ananı satayım. Bana kar doksan sekiz denedi lan hayırdır?
Merhabalar.
Lan oğlum bana uzaktan sıkma lan. Delilendirme beni ha. Alırım aklını.
Pardon abi. Pardon abi. abi.
Şşş, sakin ol. Kanka. Kanka alana gidiyorum ben ya. Seviyorum seni, kendine iyi bak.
Yok ya ben mi yiyeceğim? Seni mi yiyeceğim abi? Ben
<laughs> Bana bak arı. Kanka bende kit yok ya. Dur dur.
ben kolay... Aa, abi.
<laughs> Dur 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 pardon.
İhanet etmeyeceğim ha.
Kanka kitin yoktur, kitin yoktur. Lan dur. Hayır hayır. Lan öldü lan.
Ya abi ya.
<laughs> Kanka vallahi kusura bakma.
Göreceğim.
Yanlışlıkla oldu, kitin yoktur diye kit atayım dedim ölüverdi sen.
Abi senin videoda göreceğim.
Ben nereden bileyim öleceksin.
Tamam.
Bana buradan bir şeyler verirsin be kardeşim.
Selamünaleyküm.
Ananı satayım, o şimdi orada silah bulursa vallahi bulamadı, çok güzel. Ver bakalım şuradan bana bir tava mava bir şey ver kardeşim. Yakın dövüş olur, bomba olur, her şey olur. Yakın dövüş böyle bomba bomba tava hepsini kullanacağım anasını satayım. Bu ev bomboş. Gel bakayım kardeşim. Aa, fişek. Fişek buldum. Fişek. Bir şey ver ama bana. Ya mümin kardeşim. Aha vallahi verdi ya. En son aha iki level de ver lan. Lan koskoca yerde bir odaya koymuşlar hepsini. Ben geliyorum kardeşim. Azrail'iniz geliyor. Bir dakika. Şşş, çıkarma, çıkarma. Gel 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 gel. Hayırdır lan sen? Allah. Ananı satayım. Oyuncu oyuncu dur dur dur. Bot kardeş bekle bir. Bir saniye arkadaşlar içim dönmem lazım. Şu fişenki bekle lan. Al lan. Nasıl ölmedin ya sen, sen ölmen gerekiyordu. Ya var ya seni aşırı tilt oldum sana. Seni var ya tavalayacağım. Gel buraya gel gel. Gel. Lan Uzi muzi. Dinlemem lan ben gel buraya. Lan.
<laughs> Kanka benden kaçış yok be abi. Adam tam sniper Uzi bulmuş var ya, az kalsın bizi delik deşik. Ya şuna bak ya. Geliyorum geliyorum. Hemen beni çağırıyorsun. Polis Bay Doğan geliyor kardeşim, aç yolu.
Dadi dadi polis Emre geldi.
Allah kurtarsın.
<laughs> Aa, onu yaparsan onu yaparsan kafanı var ya delik deşik ederim senin. Gel lan buraya. Gel oğlum lan buraya. Lan gel, onunu satayım. Abi şaka yaptım abi. Ananı satayım, kaç. Kaç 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 kaç. Bekle kanka bir kit basayım ben. Lan oğlum dellendirme beni. Senin, senin kafanı yararım vallahi, bastı kiti. Lan oğlum bak kafanı lan bir. <laughs> Dur lan. Lan dursana oğlum, illa bunu mu yapayım? Ölmüş lan, dur. Bak şimdi arkadaşlar izleyin bunu.
Şimdi suyun ayarlarıyla oynayacağım. Çek kardeşim benim.
Hop. Misyon complete. Misyon complete. Bak nasıl taktik ama bir saniyelik karşıya geçme taktiği arkadaşlar. Herkes göstermez bunu, benden gördünüz. Bu arada bu tarzda videonun devamı için arkadaşlar bu video sizden üç bin beş yüz like bekliyorum. Gelir mi acaba? Ha, ne diyorsunuz? Buraya kadar izleyen arkadaşlar yorumlar kısmına da tava yazsın. Tamam bakayım kimler beni buraya kadar izliyor merak ettim. Ve o video hoşunuza gittiyse yorumlar kısmına belirtip videoda ben bir roket alacağım lan. Bak kafanızda var ya roket derim size, ayık olun. Şşş, taktik yapacağız arkadaşlar. Şunu şöyle aha. Hop hop hop. Tamam tamam. Şimdi bunların burada olduğunu belirtmek için şu bombayı atacağım. Bekle kardeşim bekle. Şimdi onlar sanki diyecek ki kardeşim ne olmuş bu arabanın tekerleri bu ya? Ne yapmışlar? Bilmiyorlar ki Bay Doğan geldi buraya. Bak bak nasıl geliyor. Bak bak gel bakayım gel. Gel bak. Kafa.
Kankam tut.
<laughs> Ulan challenge var ya. Bozuldu arkadaşlar. Bozdum challenge'ı. Kardeşim tava ister misin? Tava tava. Gel bakalım sana küçük bir hediyem var benim burada. Sen şunu al bakayım.
Enemy down.
Şşş, sakin ol. Sakin ol kardeşim. Seni tavayla öldüreceğim biliyor musun? Sen ya R P G mermisi falan harcamakla uğraşamam kardeşim. Gel gel. Bırakın gelsin. Gel lan.
Enemy down.
<laughs> Ulan bir an ölmeyeceğim sandım. Yemin adamlar var ya, tavayla adam vurmak normal silahla vurmaktan bin kat daha kolay bu arada. iki, iki atıyor ya tava, iki atıyor. Bu ne? Şş, avına sessizce yaklaşan bir Bay Doğan arkadaşlar. Sakin olun. Mesafe çok fazla. Bir dakika bir dakika gel gel. Gel lan gel lan. Ben aslında burada yokum. Şş, polis Bay Doğan, polis Bay Doğan. Sakin ol kardeşim, bak nasıl geliyor bak. Gel lan.
Kimsiniz lan? Kimsiniz?
Lan elindeki
Enemy.
M dörtmüş. S on iki mi? Hayır.
Lan! Bırak o son iki. Bırak o son iki. Vallahi billahi kafanı çakarım tavayı lan.
Enemy down.
Seni bir öldüreyim. Sen var ya çok oldun. Kanka abi mavi deniyorum lan. Dur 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 dur. Dur şaka yaptım abi. Abi büyüksün abi ya. Sen niye sıkıyorsun, zıplayayım mı?
Sen kafayı sıyırmışsın.
Kanka gel gel alana gel gel. Gel seninle oynayacağız gel. Aynen aynen gel gel zıpla zıpla. Zıplayıver çekir. Gel, gel lan.
Enemy.
Gel lan buraya. Sen bana A V M mi denedin lan? Hayırdır? Öl lan.
Enemy down.
<laughs> Win almayı başardık arkadaşlar. Çok güzel. Ne? Mission complete. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın ve bay bay.